Şimdi öncelikle bu hutbeleri kim hazırlıyor? Bir defa bu hutbeleri bizim Yaşayan Kur'an Türkçe Meal Tefsir adlı eserimizi yasaklayanlar hazırlıyor. Diyanet, İslam dininin itikadi ve ahlaki hükümleri neler olduğuyla ilgili halkı aydınlatır. Bu aydınlatmayı neyle yapar? İşte böyle hutbelerle yapar. yüz on bin camide Ankara'da hazırlanan hutbe okunuyor. Bu çok büyük bir bilgi ve iletişim faaliyeti. Şimdi Diyanet bunu kullanıyor. Bu yolla güya halkı aydınlatıyor. Aydınlatması gerekiyor. Şimdi öncelikle bu hutbeleri kim hazırlıyor? Ve hutbelerin içeriğinde gerek hutbe tekniği, gerekse e, kamuya hitap, kamuya dini vaaz ve telkin yapma tekniği açısından bir defa bu hutbeleri bizim Yaşayan Kur'an Türkçe Meal Tefsir adlı eserimizi yasaklayanlar hazırlıyor. Bu kafa, bu zihniyet hazırlıyor. Din İşleri Yüksek Kurulu diye bir yer var. Orada kitaplar inceleniyor. En son malum bunlara meclis tarafından mealleri toplatma, yakma ve imha yetkisi de verildi. Orada bir takım görevliler var. Hutbe hazırlayan bir bölüm var. Bu görevlerin kimler olduğunu soruşturduğumuzda tarikatçılar veya tarikatçılara yakın kişiler olduklarını görüyoruz. Mesela bu haftaki hutbesine şöyle bir baktım. Tek bir tane ayet kullanmışlar. O da bitirirken hutbemizi şu ayetle bitiriyoruz diyor. Ve hadislerle doldurmuş hutbenin her yerini. Buhari'den, Müslim'den, Peygamber'den iki yüz elli üç yüz yıl sonra yazılmış kitaplardan alıntılar yapıyor. Kur'an-ı Kerim'i en son şimdi şu ayette bitiriyoruz diyor. Çünkü bu kafayı ben tanıyorum. Önce ayeti verip ardından konuşmuyor. Çünkü ayeti verirsem, ona bir tefsir getirirsem kendi kafama göre konuşmuş olurum. O nedenle ayet üzerine mümkün mertebe konuşmamak, yorum yapmamak gerekir. Varsa hadis nakletmek gerekir diye düşünüyor ve bol bol bulduğu hadisleri doğru mu, yanlış mı, uydurma mı düşünmeden nasıl olsa Müslim'de geçiyor, nasıl olsa Buhari'de geçiyor. Bunlar da uydurma olmaz, yanlış olmaz. Kur'an'ı kendi kafamıza göre tefsir etmemeliyiz, hadislere uymalıyız diyerek halkın üzerine hadisleri boca ediyor.